Elimde daha önce farklı bir servis tarafından işlem görmüş fakat verim alınamamış bir iPhone 8 var. Cihazın daha önce darbeden dolayı ekranı kırılmış ve basit bir ekran değişimi için X firmasına gönderilmiş. Fakat cihaz şu an çalışır durumda değil arkadaşlar. Sizce bu cihazın başına ne gelmiş olabilir? Hadi bir içini açıp bakalım ve hayat hikayesini öğrenelim. Çok teknisyen kurcalanmış cihazlara karşı temkinli davranır. Çünkü içinden ne çıkacağını bilemez. Ekran kasaya yapıştırıcı ile tutturulmuş. Bakalım ne eksik? Koruma demirleri yok. Herhangi bir darbede bu koruma demirleri olmadığı zaman cihaz daha kolay bir şekilde etkilenir ve soket buradan böyle fırlayabilir. Kullanıcı uygun fiyatlı olduğu için yan sanayi bir ekran taktırmış fakat memnun kalmamış. Bir atasözü vardır, bilir misiniz? Ucuz mal alacak kadar zengin değilim.